Aydın Ayaydın, İstanbul Milletvekili. Buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, 223 sıra sayılı kanun tasarısı üzerinde Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına söz almış bulunmaktayım. Bu vesileyle Yüce Meclisi saygılarımla selamlıyorum. Değerli milletvekilleri, bu kanun tasarısının geneli üzerinde Cumhuriyet Halk Partisi görüşünü sizlerle paylaştım. Ancak görüşmekte olduğumuz 3. maddeyle ilgili de özel bir takım düzenlemeler yapıldığı için bu konudaki düşüncelerimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Kamuda kişilere ayrı, kişilere özgü farklı uygulamalar olmaz. Bir kanun yapılacaksa herkese eşit uygulanmalıdır. Birisinin boyu kısa veyahut da birisinin boyu uzun diye farklı uygulamalar yapılması son derece yanlıştır. Bu yapılan düzenleme ile 3. madde ile Tasarruf Mevduatı Sigorta Fonu Başkanı ve üyeleri ile Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurulu Başkan ve üyeleri görevleri sona erse dahi daha önce kanunda bir yıl boyunca maaş alacakları belirtilmiş iken bu düzenleme ile TMSF ve BDDK başkanları görevleri sona erse dahi 2 yıl boyunca almakta olduğu maaşları almaya devam edecekler. Yani şu anda 28 Şubat tarihinde görevi sona ermiş bulunan Tasarruf Mevduatı Sigorta Fonu Başkanı evinde oturuyor ve bu kişi eğer atanamazsa, ki bu çıkarılan yasa onun için çıkarılıyor, atanacak. Ama atanamaz ise bile 2 yıl boyunca hiç işe gitmeden ayda 15 bin lira maaş almaya devam edecek. BDDK Başkanı ve BDDK üyeleri de aynı şekilde görevleri sona erdikten sonra yeniden atanamazlar ise 2 yıl boyunca hiç çalışmadan evinde oturarak ayda 15 bin Türk lirası almaya devam edecekler. Peki neden maaş almaya devam edecekler? Yasa BDDK ile TMSF bankaları denetledikleri için denetlemiş olduğu bankalarda 2 yıl boyunca görev almalarını engelliyor. Bu nedenle diyor ki madem bu kişiler Daha önce denetlemiş oldukları kurumlarda işe giremeyecekleri için işsiz kalacaklar. Bu nedenle bunlar 2 yıl boyunca maaş almaya devam etsinler. Şimdi soruyorum. TMSF'nin görevi sona eren başkanı Sayın Şakir Ercan Gül, bankacı değil, maliye müfettişi, yeminli müşavir, yani mesleği bankacılık değil. Hiçbir bankayı da denetlememiş. Buna rağmen bu şahsın görevi 28 Şubat'ta sona ermiş. Bu kişi 28 Şubat'ta görevi sona ermiş olmasına rağmen halen görevdeymiş gibi her sabah kalkıp kuruma gidiyor, makam odasını boşaltmamış. Bu kanunun onun için verilmiş olan sipariş gereği çıkmasını bekliyor. Ve nitekim bu kanun bakana rağmen bugün hükümet sırasında oturan Başbakan Sayın Ali Babacan 4+4+4 yasasında bunların yeniden atanabilmelerine imkan sağlayacak 22. madde olmasına rağmen, Bakan Bey'in o konudan bilgisi olmamasına rağmen bugün talimat verildi. AKP grubundan çeşitli milletvekilleri devreye girdi ve hepsi birden birbirleriyle yarışarak kanun teklifleri verdi. Bu kanun teklifleri geldi. Plan Bütçe Komisyonu'nda bu konu görüşüldü. Bugün buraya geldi. Bu kanun o ayrıcalıklı bürokrat için bu kanun çıkacak. O yetmiyor. Bir de sigortası var. Diyelim ki atanamadı. Atanamadı ne olacak? O zaman 2 yıl boyunca ayda 15 bin lira maaş alacak. Şimdi değerli arkadaşlar size soruyorum. Bir işçi işsiz kaldığı vakit, iş arıyor ama iş bulamıyor. İşsiz kaldığı vakit işsizlik fonundan kaç ay maaş alır? 10 ay boyunca maaş alır. 11. ayda onların maaşları kesilir. Şimdi işsizlik fonundan kendilerinin ödediği ödentilerden oluşan fondan sadece 10 ay maaş alabilen işçiler bu durumdayken tamamen konunun dışında olan 2, 3, 4 bürokrata, yani TMSF ve Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurulu'nun başkan ve üyelerine görevleri sona ermiş olmalarına rağmen Çalışmamalarına rağmen ayda 15 lira 2 yıl boyunca almalarını ben şahsen içime sindiremiyorum. Bilmem AKP'li parlamenterler bunu içine sindirebiliyorlar mı? Yani bu kişiler hiç çalışmayacaklar. Hiç emek sarf etmeyecekler. Evlerinde oturacaklar veya TMSF Başkanı gibi mesleği bankacılık olmayan, mali müşavirlik yapan bu arkadaşımız icabında gidecek mali müşavirliğini yapacak ama gayri resmi yapacak. Bunun yanında da devletten, yani işçinin, emeklinin, esnafın, işverenin, çiftçinin alın terinden, vergilerinden kesilen paralardan ayda 15 bin lira 2 yıl boyunca maaş alacaklar. Şimdi bu bürokratlar, gerçekten soruyorum, bulunmaz Hint kumaşları mıdır? Bunların ne ayrıcalığı vardır? Bunlara bu ayrıcalığı tanıyan nedir? Bunların özellikleri nelerdir? Şimdi özel kurum başkanları deniliyor. Peki Türkiye'de özel kurum başkanı olarak sadece ve sadece BDDK başkanı ve TMSF başkanı mı var? Rekabet Kurulu başkanı niye yok bunda? Enerji Piyasası Düzenleme Kurulu başkanı niye yok bunda? Kamu İhale Kurumu Başkanı niye yok burada? Sermaye Piyasası Kurulu Başkanı niye yok burada? Madem özel kurul başkanlarına özel bir ayrıcalık getiriyor iseniz, bu özel ayrıcalığınız bütün özel kurumlarının başkan ve üyelerine olsun ki hiç olmazsa diyelim ki eşit davranıyor. AKP iktidarı hiçbir işte eşit davranmıyor. Herkese ayrıcalıklı muamele yapıyor. Öncelikle şunu söylüyorum. 4389 sayılı Bankacılık Kanunu'nda daha önce BDDK Başkanı ve TMSF Başkan ve üyeleri yeniden atanabiliyorlardı. Buna imkan vardı. AKP iktidarı ne yaptı? 2005 yılında çıktı, dedi ki arkadaş biz bunu kabul etmiyoruz. TMSF'ye ve BDDK'ya başkan olan kişi sadece bir defalığına 6 yıllığına seçilsin ve kanunu değiştirdi. Şimdi aynı AKP iktidarı yine bu yasayı değiştiriyor. Diyor ki efendim bir kişi diyor görevi diyor sona erdi diyor, yeniden atanabilsin diyor ve kendi bozduğu kanunun bu maddesini yine kendi eski haline getiriyor. Şimdi daha önceki 4389 sayılı Bankalar Kanunu'nda yapılan düzenleme madem yanlıştı, siz düzelttiniz. Bugün niye eski haline getiriyorsunuz? Bunu anlamakta ben güçlük çekiyorum.
Bir de bankacılık sektörü ciddi iştir. Ciddi bir sektördür. Sorumlu bir anlayışla bu sektörün sorunlarına yaklaşmak lazım. Bununla ilgili bir düzenleme yapılacaksa bu düzenlemeler hükümetin kanun tasarıları şeklinde olmalıdır. Milletvekillerinin kanun teklifleriyle bankacılık sektörü gibi son derece önemli bir sektörün sorunlarını kamunun kurumlarına, bakanlıklara sormadan getirip Plan Bütçe Komisyonu'nda görüşerek ondan sonra genel kurulda bunları yasalaştırarak bunu çözmek son derece sakıncalıdır. Nitekim arkadaşlarımızın verdiği kanun tekliflerinde eğer onların dediği gibi çıkmış olsaydı bundan sonra TMSF ve BDDK başkan ve üyeleri görevleri bittiğinde onların yerine atamalarda yanlış olacaktı. Bunu Plan Bütçe Komisyonu'nda düzelttik, önergelerle düzelttik ama eğer bu tasarı şeklinde gelmiş olsaydı
Teşekkür ediyorum Sayın Ayaydın.